Emre'nin Oyun Fabrikası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yetiştirdiğim nohutu göstereceğim. Bakın, burada yeni yetiştirdiğim Mercimekler var, yeşil mercimekler.
Mercimek.
Bunları daha yeni ektim. Burada da birkaç gündür büyüttüğüm tohum, ay nohutlarım var. Ben bunları bir hafta önce mi, 2 hafta önce mi falan dikmiştim. Bunları birkaç gün önce diktim. Bu arada ben bu nohutcuğun şeyini de tutuyorum. Durun göstereyim size raporunu. Bakın nohutçuk raporu. Ya anne, neydi birinci, ikinci ektiğimi sürekli unutuyorum.
Mercimek.
Mercimek. Buraya mercimek yazacağım. Yavaş yavaş çilleniyor. İkinci günde çillerin boyu uzuyor. Üçüncü günde de bir şey yazacağım.
Babama bir şey düşeceğim.
Bence sizin de böyle bitki yetiştirmenizi tavsiye ederim. Çünkü çok güzel bir duygu. Yani bitkinizin büyümesi sizi çok mutlu ediyor. Beni çok mutlu etti. Bu arada benim tavsiyem şu. Videoyu birazdan bitireceğim. Tavsiyemi vereyim. İlk önce nohut falan yetiştirecekseniz ilk önce pamuğa koyun. Sonra büyüdüğünde, pamuğa sığmadığında toprağa ekin. Tamam. Şimdi görüşürüz arkadaşlar.
İki kare fotoğraf al Gül öğretmen.